Öncelikle tüm kadın çalışanlarımızın Dünya Kadınlar Günü'nü kutlarım bu vesileyle. Burada maden özelinde elbette ki Dünya Kadınlar Günü ama özellikle Emekçi Kadınlar Günü ve maden özelinde çalışma hayatı konusunu ele alacağız. Bugün çok kıymetli konuklarımız bizlerle birlikte. Türk Maden Genel Müdürümüz Sayın Şeyda Çağlayan aramızda. Kendisini maden sektöründe özellikle bir kadın yönetici olarak görmekten dolayı gurur duyuyoruz. Ben burada sözü aslında Şeyda Hanım'a yöneltmek istiyorum. Şimdi rakamları verdiğimizde aslında sizin bir Türk Maden firmasının genel müdürü olarak yönetim düzeyinde en üst düzeyde yer alan bir kadın çalışan olduğunuzu değerlendirdiğimizde aslında ne kadar kıymetli bir yüzdenin içerisinde olduğunuzu görüyoruz ve sizin olduğunuz payın yükselmesinin de aslında bu ülkenin gerçekten müreffeh bir seviyeye ulaşmasına çok önemli olduğu kanaatindeyim. Bu alandaki çalışmalarınız gerçekten çok etkileyici Şeyda Hanım. Ben özellikle bir yönetici gözüyle de size şunu sormak istiyorum. Madencilik gibi zorlu bir sektörde bu kadar uzun süredir bir kadın yönetici olarak görev yapmaktasınız. Bu görevi bu şekilde devam ettirebilmenizdeki etki, motivasyon nedir? Bizlere ilham kaynağı olacak birkaç cümleyle ifade eder misiniz?
Bakanlığımızın ve İş Sağlığı Genel Müdürlüğü'nün bu davetine ben çok teşekkür ediyorum. MİSGEP kapsamında beni de bu konuşmalara davet etmiş olmanızdan, bugünkü etkinlikten ayrıca gurur duydum. Söylediğiniz gibi madencilik alanında uzunca yıllardır çalışıyorum. Önceleri kömürdü ilgi alanım. Daha sonrasında son 25 yıldır krom madenciliğiyle ilgileniyorum ve bu konuda uzmanlaştırdım kendimi. Kısaca söylersem ben de aslında Şebnem Hanım gibi düşünüyorum. Böyle belirgin bir ayrımcılık aslında düşünmüyorum ben de. Çünkü özellikle iş yaşamımızda belki bilmiyorum bizim dönemin insanların kafası bu, bir şey diyemeyeceğim. Biz cinsiyeti dikkate almıyoruz. Şebnem Hanım'ın da dediği gibi kim başarılıysa, en iyisini nasıl yapabiliyorsa o her zaman birlikte olduğumuz bir ekip oluyor. Tabii ki madencilik özeline geldiğimiz zaman gerçekten birçok işletmenin hepinizin bildiği gibi kırsalda olmasından dolayı özellikle kadın meslektaşlarımızın ve kadın maden mühendisliği öğrencilerinin bence baştan zaten bir takım hedefleri ve kabulleri öne getirerek, yani netleştirerek bu işe girmesinde yarar var diye düşünüyorum. Tabii ki kolay değil ama ben bugüne kadar yani bir iki ufak serzeniş dışında açıkçası bir ayrımcılık hissetmedim ya da direkt bana gelen bir şeyi hissetmedim.
Öncesinde ilk başlarken ne yazık ki biraz tabii şeyle ben ona bir derecelendirme yapıyorum. Bir -5'le başlıyoruz gibi sanki ama daha sonra biz kadınların o detaycı, daha tabii ki erkek meslektaşlarımı göz ardı etmiyorum ama daha bir kavrayıcı hale verdiği ağırlık nedeniyle o açığı rahatlıkla kapatıyoruz diyorum. Bir de şunu söylemek istiyorum. Ben teknik üniversiteli olmaktan her zaman gurur duydum. Aslında bugünlere gelmemde tabii ki kendi doğamdan gelen ya da genetik kodumdan gelen bir takım hasletler vardır ama benim teknik üniversitede aldığım eğitimin gerçekten çok çok önemi oldu ve burada da baştan anmak istiyorum. Bizim aslında Türkiye'deki ilk kadın maden mühendisi eğitimi almış kişilerden bahsedersek ben bir küçük araştırma yaptım. Şebnem Hanım da belki bilir. 1958 mezunları Işık Hocam ve Suna Hocam ilk kadın maden mühendislerimizdir bizim ve ben Suna Hocam'ın öğrencisi olmaya şerefine de eriştim. Onu buradan sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bize çok katkıları oldu. Şimdi sorumuza geldiğimiz zaman bir kere içimize bir de şunu özür dilerim hatırlatmak istiyorum. Biz tabii 80'li yılların insanlarıyız ya gençliğiyiz açıkçası. Sanki her zaman bunu bu yeni gençlere de aktarmak istiyorum. Daha naif yıllardı galiba. Biz hiçbir zaman ne üniversitede ne işe başlayacağımız zaman vay biz kadınız, eyvah maden mühendisi olduk ya da maden çalışanı olacağız. Böyle bir ayrımcılık falan bir şey düşünmedik. Böyle bir reaksiyonla da karşılaşmadık. İlk yıllarda başladığım zaman, mesleğe gittiğim zaman da sevgi, saygı ve anlayış gördüm daima. Tüm üniversite yaşamımda da böyle oldu ve o dönemki arkadaşlarımın aramızda olan hepsiyle birlikte de halen görüşüyoruz ve üniversiteyle olan bağımı asla koparmadım uzun yıllar boyunca. Motivasyona gelince bu biraz insanın kendi doğasından gelmekle birlikte bir şeyi yapıyorsak aslında maden mühendisliğine samimiyetle itiraf etmem gerekirse birinci tercihimle girmedim. Hatta bir sıralama hatası nedeniyle girdim. ODTÜ kimyaymış esas <laughs> gireceğim yer ama böyle bir şey oldu. Dedim ki madem ki ben bu bölümü kazandım o zaman ben en iyisini yapmalıyım. Benim hayat mottom hep öyledir. Bir tek şey haricinde her şeye bir çare bulunur, yola devam derim. Üniversitemizden beni arayan, staj isteyen, staj desteği isteyen Kadın arkadaşlarıma, meslektaşlarıma ve öğrencilere, kadın öğrencilerin hepsine destek veriyorum, mentörlük yapıyorum. Yani azmedip yola devam diyorum. Başarmak yani çok özel bir haslet değilse gerektirmiyor aslında. Yani şans mans da değil, öyle bir şey de yok, ona da inanmıyorum. Doğru düzgün çalışınca kısa vadeli, orta vadeli ve uzun vadeli hedeflerinizi önünüzde netleştirince, aşırı hayallere kapılmadan gerçekçilik çerçevesi içinde yola devam edersek başarıyoruz. Benden sonra da halen aramızda olan genç yine yönetici kadın meslektaşlarım var. Onların hepsiyle de gurur duyuyorum. Ara ara görüşüyoruz. Çok değer verdiğim kardeşlerim var. Yurt dışında da çok iyi işler yapmış. Birebir Avustralya'da falan işler de yapmış arkadaşlarım var. Onları görmekten, desteklemekten hep gurur duyuyorum, mutlu oluyorum. Evet, giriş cümlelerim bunlar.
Ne kadar güzel. <laughs> Teşekkür ediyoruz Şeyda Hanım. Yanlış tercih yaptım dediniz ama bence sektör için bir kazanım olmuş. Sizin gibi böyle kıymetli bir yöneticiyi hem de destekleyici hem bilim.
Yanlış derken aslında yani, tabii çok özele girmek istemiyorum burada da. Benim bütün ailem tıp mensubudur. Rahmetli babam falan hepsi şeydir. Onlar benim doktor olmamı beklerken birdenbire maden mühendisi olunca, ay, maden mühendisi deyince bir herkes bir şok oldu ailemde ama sonrasında çok desteklediler. Hep derim, başlangıçta da şöyle bir şey yaptım. İşte tıp neyle? İnsanla, insan sağlığıyla, insan hücreleriyle ilgileniyor. Sonra bir baktım Teknik Üniversitede rahmetli hocam Ersen Çoğlu'dan mineraloji, kristallografi dersi alırken, bunlar da doğadaki bizim minerallerin de kendine özgü bir hücre yapısı var deyip daha da böyle bir empati sağlayıp kafamda yol aldım. Keyifle, mutluyum, zor bir iş yapıyorum. Belki bazen kabul görülüyoruz, bazen görünmüyoruz ama ben yaptığım işi seviyorum ve yapıyorum.
Ne kadar güzel. Hayattaki en büyük kazanımlardan biri herhalde bu. Böyle olunca da gerçekten var olabiliyorsunuz. Yani kendi sektörünüzde hangi işi yapıyor olursanız olun, hani şevkle kendinizi vererek yaptığınızda o varlık devam ediyor. Herhalde kadınlar olarak hani siz de hani Şebnem Hocam da bahsetti. Evet, şu an kadınlar olarak kadınlar hakkında konuşuyoruz belki ama diğer taraftan da ikinizin de belirttiği gibi aslında işini iyi yapan, şevkle yapan zaten önemli olan bu herhalde diğer taraftan. Yani kadın olmak, erkek olmaktan ziyade, çünkü cinsiyet bizim aslında dünyada varlığımızla Deneyimlediğimiz bir araç bedenimiz ama önemli olan orada nasıl bir insan olduğumuz herhalde ve insan olarak var olmamız daha önemli. Zaten herhalde Kadınlar Günü'nde de şunu özellikle de arada ifade etmek isterim. Hani çiçek veren, işte bugünümüzü kutlayan arkadaşlarımız, erkek arkadaşlarımız, kadın arkadaşlarımız oluyor. Bunlar çok kibar, nazik hareketler. Ama herhalde bugün de kadınlar en çok saygı görmek istiyor, değer görmek istiyor ve en büyük saygıyı da herhalde ki var olma hakkına saygı duyulsun istiyor. Çünkü insan olarak hepimiz var olma hakkına sahip olmalıyız. Bu bizim doğuştan gelen bir hakkımız ve istediğimiz aslında bu. Yani evet, çiçekler için teşekkür ediyoruz ama var olma hakkımıza da tercihlerimize, kararlarımıza saygı duyulması da en büyük aslında isteklerimizden bir tanesi herhalde böyle bir günde. Sizin bu kadar destekleyici bir rolünüzün olmasını duymak da çok keyifli, çok keyifle dinledim o kısmını da. Eminim bunun firmanızın içerisinde de yansıması oluyordur. Siz hem bir taraftan kendiniz yönetici olarak var olurken diğer taraftan da Şebnem Hanım'ın bahsettiği mentorluk gibi herhalde kendi çalışanlarınıza da ya da
Üniversitede, teknik üniversitede yapıyorum.
sektördeki diğer kişilere de hani bir öncülük, yolculuk, liderlik yapıyorsunuz diye düşünüyorum.
Evet.
Ben bu konuda özellikle hani tehlikeli ve zor bir sektör olan madencilik sektöründe siz öncü bir firmasınız. Türk Maden firması olarak. Burada firmanızın kadın iş gücüne dair yaklaşımınızı da biraz dinlemek isterim açıkçası, merak ediyorum.
Şöyle, ben aslında bir kabaca bir bilgi vermek istiyorum size Türkiye genelinde. Hemen söyleyeyim, pardon. Özür diliyorum, bekleteyim. Türkiye'deki zaten kadın çalışanların oranına baktığımız zaman o 2019 TÜİK verilerini inceledim. %26 küsur gibi kadın çalışan sayısı ve bu kimine göre 20, 26 nokta küsür, kimine göre 27 olan bu kadın istihdamı içinde ne yazık ki madencilik sektöründe mühendis, jeolog, tekniker hiçbir farkı olmadan oran %6,6 ne yazık ki. Oldukça düşük. Biliyoruz sebeplerini de, bugün burada zaten bunları konuşuyoruz. Ama dünya geneline baktığım zaman özellikle Güney Afrika'da tabii ki daha yüksek. Güney Afrika Cumhuriyeti'ne ben sıklıkla gidiyorum zaten. Orada yüksek. Kanada'ya baktım. Kanada'da iyi görünüyor. Şebnem Hocam da bilir. Rusya'da ve Çin'de yoğun şekilde kadın madenlerde kadın istihdamı var. Bizde bildiğiniz gibi bizim yer altında zaten Sosyal kural gereği kadın işçi çalıştıramıyoruz biliyorsunuz zaten. O yok ama yerüstü tesislerinde çalıştırıyoruz. Dolayısıyla %6.6'lık bir oran hani idari kadrosu hepsiyle birlikte oldukça düşük toplam çalışan sayısına, kadın çalışan sayısına baktığımız zaman. Bizim şirket özelinde de baktığımız zaman 395 kişi civarında çalışanı olan bir şirkette ben dahil 10 kadın çalışanımız var. Bu da çok az bir sayı biliyorum. Toplam madencilik alanında kadın erkek istihdam içinde 120 bin küsur kişi dersek 120 bin gibi bir sayı ortaya çıkıyor. 120 ile 150 aralığında değişiyor ama 120'den hareketle çıkarsak demek ki 6.6 gibi bir oranda dersek ne yapar? Yaklaşık 120 binin içinde 5-6 bin gibi bir şey oluyor toplam tüm şey Türkiye genelinde kadın çalışan sayısı. Bunların da ağırlıkla kadın çalışanlar yerüstü tesislerinde, özel sektörde, mermer sektöründe çalışıyorlar. Manyezit ve diğer üretim hatlarında, bizim seçi dediğimiz triyaj hatlarında ve cevher hazırlama tesislerinde çalışıyorlar. Kalanı da zaten idari kadro, teknik eleman şeklinde devam ediyor. Bu sayının tabii ki arttırılması lazım diğer ülkelerle bakıldığı zaman. Ben mesela bir şeyi biliyorum, bir baktım ilk Hindistan'daki ilk kadın maden mühendisinin öyküsünü, bilmiyorum siz de görürsünüz, okursunuz. Onlar da yeni. Son 10 yıl öncesine kadar Pakistan'da hiç yoktu kadın maden mühendisi. Hindistan'da sektörde var kadın çalışan ama onların sosyal güvenlik sistemleri ve kadın olarak, çalışan olarak korunaklı olup olmadıkları konusunda aslında sosyal güvencesi net değil. Ne yazık ki bence biraz problemli görünüyor. Yani bütün bunların içine bakarsak biz çok çok kötü değiliz 6.6'lık bir oranla ama bu oranın kesinlikle arttırılması gerekir diye düşünüyorum. Ben sizin sorunuza döndüğüm zaman, pardon, şeyi istiyoruz tabii ki kadın çalışan olsun istiyoruz sizin sorunuzla ilgili olarak. Hiçbir ön yargımız yok. Yalnız kırsalda yani idari ve teknik kadro dışında tesislerde çalışacak yeterli kadın bulunması zor oluyor. Bu konuyla ilgili de hani daha sonra bilmiyorum ister misiniz bu görüşümü de, bu MİSGEP kapsamında belki olmayabilir ama yine bizim bakanlığımız nezdinde ilgili birimlerce açıkçası Madencilikte kadın istihdamının arttırılmasına ilişkin bir takım eğitim destekleri veya kurslar şeklinde özellikle kırsalda iş olanağı da yaratmak babında anlamlı olur diye düşünüyorum. Böyle projelerin geliştirilmesi gerekir diye düşünüyorum. Ben mesela Güney Afrika'ya gidiyorum, koskoca Mack kamyonları madende kadınlar kullanıyor. Kıskanıyorum. Bilmem Ukrayna'ya gidiyorum, koskoca sahil krenlerini, vinçlerini kadınlar kullanıyor birçok şeyde. Diğer sorunuzla ilgili de olarak şunu söyleyeyim. İş güvenliği kuralları birincil önceliğimiz, vazgeçilmez, olmazsa olmaz bütün işletmelerimiz için, tüm madenci arkadaşlarımızın da yaptığı gibi. Ama şunu söylemek istiyorum ki mesela bizim cevher hazırlama tesisinde tabii herkes kurallara uymaya çalışıyor ama oradaki kadın elemanımız çok daha dikkatli uyuyor. Dolayısıyla iş güvenliği konusunda kadın elemanlarımız çok daha kavrayıcı ve çok daha benimseyici ve çok daha titiz. Bunu da belirtmek isterim memnuniyetle. Benim söyleyebileceklerim başka neler olabilir? Bizim bu sanayi odasında meslek komitesi başkanlığı yaparken aynı zamanda da İSO'nun bir vakfı var, İSO Vakfı. Orada teknik liselere özellikle staj olanağı, o liselerin desteklenmesi şeklinde bir takım yapılar içinde, çalışmalar içinde vakfımız. O bağlamda ben oraya da empoze ediyorum. Yani ne olur mesela loader kullanan kadınım olsun. İstiyorum ben bunu ölmeden göreyim. Çatır çatır kullansın gitsin. Ya bunun eğitimini alsın gerçekten. Ben mesela işte kamyon kullanıyorum ama <laughs> loader denemedim. Yani kullansınlar. Sadece yer altında hani remote control bazı daha büyük tesislerde, özellikle İsveç, Norveç gibi ülkelerde bunu yapan kadın elemanlar var tabii ki, onları da biliyoruz. Onu burada da uygulayabiliriz. Daha kolay ama ben yani evet gerçekten ekskavatör kullansın istiyorum. Çünkü biliyorum ki inanın dizel motoruna çok daha dikkat edecek onun. Böyle açık bırakıp da saatlerce rölantide çalıştırmayacak. Kadın olduğu için. Biliyorum onu. O yüzden yani kadınların bu tip madencilik alanında özellikle iş güvenliği, iş sağlığı konularında daha da dikkatli olduklarından hareketle bir takım spesifik işler konusunda eğitim destekleri almasını özellikle kırsaldaki kardeşlerimiz, kadın kardeşlerimize bu desteklerin verilmesini istiyorum. Mesleki Yeterlilik Kurumu'nun şeyleri olabilir ama bakanlığımız nezdinde de yapılabiliyorsa çok memnuniyet verici olur. Çok teşekkür ediyorum.
Programımızı çok güzel öneriler, temenniler ve açık kapılarla tamamladık. Bu noktada tüm katılımcılarımızın, kadın ya da erkek fark etmez, tüm katılımcılarımızın hak ettiği saygıyı, değeri gördüğü bir çalışma hayatı diliyor. Teşekkürlerimi sunuyorum. Sektördeki Dönüşümün de fırsata dönüştüğü, hepimiz için fırsata dönüştüğü bir çalışma hayatı diliyorum önümüzde. Katılımınız ve dinlediğiniz için teşekkürler.